Ziraat Bankası mobil uygulama üzerinden limit arttırma işlemleri nasıl yapılabilir? Öncelikle Ziraat Mobil uygulamasına giriş yaptıktan sonra sağ alttaki menüler butonuna tıklayın ve buradan kartlarım seçeneğini tıklayın. Limit artırma işlemi yapmak istediğiniz seçimi buradan yapın. Kredi kartı veya banka kartı. Örneğin banka kartı seçeneğini seçelim. Daha sonra ekranda yer alan banka kartımızı tekrar seçelim. Sonrasında kart ayarları butonuna tıklayın ve buradan limit belirleme seçeneğini seçin. Görmüş olduğunuz gibi nakit çekim, alışveriş ve e-ticaret olarak üç seçenek bulunmaktadır. Mevcut limitlerin altında bulunan yeni limit butonuna tıklayarak size uygun olan rakamları seçebilirsiniz. Şimdi en üstten başlayalım. bin T L olarak ayarlanmış olan mevcut limitin altındaki yeni limit butonuna tıklıyorum ve bunu beş bin olarak değiştiriyorum. Aynı şekilde beş bin olanın altında bulunan kutucuğa tıklıyor ve buradan da bunu elli bin olarak değiştiriyorum. Ve son olarak e-ticaret yani internet alışverişi için olan limiti de buradan on bin T L olarak değiştiriyor ve en alttaki devam butonuna tıklıyorum. Bu sayfada gerçekleştireceğiniz işleminizin detaylarını kontrol edip altta bulunan onayla butonuna tıklayarak işlemi bu şekilde sonlandırmış olacaksınız. Bu videoda anlatacaklarım şimdilik bu kadardı. Umarım video sizler için yararlı olmuştur.